Merhabalar, IEEE Hacettepe YouTube hesabına hepiniz hoş geldiniz. Ben VIE Koordinatörü Efsun. Bugünkü eczacılık tanıtım videosunda Ayşenur ve İrem bizlerle. Ayşenur ve İrem bugün sorularımızı cevaplayacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok vaktinizi almadan hemen başlamak istiyorum.
Hı.
Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben Ayşenur. Hacettepe Eczacılık'ta 5. sınıfı bitirdim. Artık mezunum.
Ben de İrem, İrem Bekret. Ben de aynı şekilde 5. sınıfım. Yani bitirdim daha doğrusu. Yeni mezun olduk.
Tebrik ederim. O zaman hemen ilk sorumla başlayayım. Neden bu bölümü tercih ettiniz?
Kimyaydı. Ve aynı zamanda o zamanlar kişiselleştirilmiş tıpla aslında ilgileniyordum. Yani o alanda ilerlemeyi düşünüyordum. Bu yüzden aslında aklımda birkaç bölüm vardı. Hani tıp alanı ya da kimya veya eczacılık diye. Fakat ilaçlar üzerine yoğunlaşmak istediğim için eczacılık tercihim oldu.
Aynı şekilde ben de şöyle sağlık alanında ilerlemek istiyordum. Sağlık alanında ilerlemek istediğim için puanım geldikten sonra buna göre bir tercih yaptım. Eczacılığı çok aşırı hani ayrıntı bir bilgim olmadan seçtim aslında. Hani böyle şeyler ben görmemiştim böyle yayınlar veya hani soru cevap şeklinde. O yüzden ben insanlara faydalı olacağını da düşünüyorum açıkçası. Ben bitkilere biraz aslında bilgimden dolayı da, pardon ilgimden dolayı da seçtim. Hem bitki hem sağlık hani benim için günlük bir ilgi alanım da olduğu için daha da hani iyi oldu seçmem bu açıdan ve zaten geldiğimden beri de hiç pişmanlık duymadım. Çok çok mutlu olarak, çok severek okudum yani.
Anladım. Peki birçok kişi eczacılık fakültesinin çalışma alanları hakkında pek bilgi sahibi değil. Birçok kişi aslında eczacılığın yalnızca eczane eczacılığından ibaret olduğunu düşünüyor. Peki eczane eczacılığının yanı sıra hangi alanlara yönelebiliyorsunuz ve mezuniyet sonrası iş imkanlarından birazcık bahsedebilir misiniz?
İlk önce hastane kısmıyla başlayacağım. Hani bir dediğiniz gibi genelde hep eczane eczacılığı olarak düşünülüyor. İşte açıyorsun eczaneni ve rahatsın gibi. Aslında o kısım da çok çok daha hani derin yaptığımız stajlarda bunları çok net bir şekilde gördük. Hastanede de hastane eczanesinde çalışma imkanımız var. Hani o da kurayla atamayla gidilebiliyor. Hastane eczanelerinde hastaların işte servislere gönderilen ilaçların düzenlenmesi, dozların ayarlanması gibi şeylerde görevli olabiliyoruz. Kendim akademiye de ilgi duyduğum için biraz da akademiden bahsedeyim. Her bölümde olduğu gibi yüksek lisans ve doktora gibi hani lisansüstü şeyler okuyarak istediğimiz bölümde uzmanlaşabiliyoruz. Ama bölümümüz 5 senelik olduğu için direkt doktordan başlama şansımız var. Bizim hani mezun olduğumuzda yüksek lisans olarak mezun olmuş görünüyoruz. İsteğe bağlı olarak yüksek lisans da okunabiliyor. Bunun dışında bir de uzmanlık sınavımız var. Hani uzmanlıkla ilerleyebiliyoruz. Klinik eczacılık bu da hani şey, daha çok yeni bir alan ama ilerlenebilecek bir alan.
Eczacılık aslında İlacın etkin maddesinin sentezinden, yani ilacın yapımına, formülasyonunun geliştirilmesine, satılmasına ve hatta hastaya sağlık danışmanlığı yapılmasına kadar her basamakta olan görev alan bir meslek. Bu yüzden aslında eczacıların sıkça yer aldığı alanlardan birisi de ilaç firmaları, fabrikaları. Burada ilaç argelerinde çok fazla eczacılığa rast geliyoruz. Çünkü ilaçların formülasyonunun geliştirilmesinde aslında doğrudan doğruya tam olarak eğitimini aldığımız için biz oluyoruz. Tabii multidisipliner alanlar. Bu yüzden kimyagerler çok fazla var. Onlarla birlikte hani formülasyon geliştirme alanında Ar-Ge'de yine Ar-Ge metodları geliştirilmesinde yardımcı oluyorlar. Aynı şekilde devamda yine firmalarda ilacın üretiminde, üretim mühendisleriyle birlikte ve daha sonra ilacın pazarlanması, satışı. Burada fabrikada yani ilaç firmalarında herhangi bir departmanda eczacı denk gelebilirsiniz. Yani eczacı olarak herhangi bir yerde çalışılabiliyor. Ve ek farklı bir alan olarak da kamuda TCK'da, Türkiye'de, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nda eczacı olarak çalışabilirsiniz. Bu da zaten ilacın denetimini sağlayan kamu kuruluşu. Türkiye'de yasalarla vesaire denetleyen bir kuruluş.
Az önce İrem biraz uzmanlıktan bahsetti. Mezuniyet sonrası uzmanlık demişken mezuniyet sonrası uzmanlık isteyenlere birazcık yönelelim istiyorum. Mezuniyet sonrasında hangi alanlarda uzmanlık alabiliyorsunuz? Uzmanlık almak isteyen mezunlar nasıl bir yol izliyor? Biraz bize süreçten bahsedebilir misiniz?
Uzmanlık kısmı şöyle aslında. Normalde bildiğimiz üzere tıp ve diş hekimliği bölümlerinde DUS ve TUS'a girilerek hani belli alanlarda ilerlenebiliyor. Aynı şekilde bizim de 2017'de başlayan EUS isimli bir sınavımız var. Eczacılık uzmanlık sınavı. Bu sınava girdikten sonra aslında ilk başlarda iki bölüm vardı. Fitoterapi ve klinik eczacılık olarak. Ama şu an klinik eczacılık tek duruma düşmüş bir şekilde. Çok az alım yapıyorlar yıl içinde ama gittikçe ilerleyeceğini düşünüyoruz. Bu senenin başında ilk atamaları oldu. Sınava giriliyor dediğim gibi. Aynı TUS'ta ve DUS'ta olduğu gibi. Bütün eğitim öğrenim hayatımız boyunca aldığımız derslerden parça parça sorular geliyor. Yani bu sorulara göre belli bir sıralama yapılıyor. Bu sıralama sonucunda da dereceye girenler tercihleri yaparak işte istedikleri okullara yerleşebiliyorlar. Bundan sonra 3 senelik bir uzmanlık süreci oluyor. Uzmanlık sürecinde de başlanıyor. Zaten her okulda yok. Hacettepe bunlardan biri ve hani sayılı okullardan biri. Başlandıktan sonra dersler görülüyor. Derslerle beraber aynı zamanda kliniklere de gidiyorlar. Ve kliniklerde hastaları işte diğer uzman klinik eczacılarla beraber görme şansı ve hani onlara bunun eğitimini alıp yardımcı olma şansı elde ediyorlar.
Bu şekilde bu senenin başında atamalar oldu aslında ama hani daha çok yeni olduğu için hem çok bilinen bir alan değil hem ki bence gelişirse çok çok yardımcı olabilecek bir alan.
Teşekkür ederim. Peki iş imkanlarından bahsetmişken bir de iş hayatının bir provası olan stajlardan bahsedelim. Eczacılıkta zorunlu stajlar var mı ve bu stajları varsa nerelerde gerçekleştirebiliyorsunuz?
Evet. Eczacılıkta teorik ve pratik derslerin yanında zorunlu stajlar da var. Hatta 3. ve 4. sınıfından sonra yazın 2 stajımız var. Hatta 5. sınıfta dönem boyunca olan 75 iş günlük bir stajımız var. Bunları da aslında az önce saydığımız alanlardan herhangi birinde yapılabiliyor yine. Hani TCK'da, firmada, eczanede. Ama 3. sınıfın sonundaki yaptığımız ilk stajımız bir serbest eczane stajı olması gerekiyor zorunlu olarak 30 iş günü. Ardından diğer stajlarımız aslında ilgi alanımıza göre biz kendimiz bulup o alanlarda yapıyoruz.
İrem, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Aynı Ayşenur söylediği gibi hani bizim ilk yaptığımız staj eczane ama onun dışında hastane, kamu ve endüstri seçme imkanımızın olması da aslında çok güzel bizim açımızdan.
Çok güzel. Peki Eczacılık Fakültesindeki derslerin içeriğinden bahsedebilir misiniz? Daha çok teorik eğitim mi yoksa pratik eğitime mi dayanıyor eğitim sistemimiz?
Aslında burada tam olarak neredeyse yarı yarıya bile diyebiliriz. Başlangıçta biz birinci sınıfta aldığımız derslerde hani genel hani matematik, fizik gibi dersler görsek de böyle ikinci sınıftan sonra tamamen alana yönelik dersler görüyoruz. Mesela analitik kimya görüyoruz ve laboratuvarı var. Farmasötik kimya ve laboratuvarı. Ve aldığımız tüm derslerin neredeyse laboratuvar uygulaması oluyor. Ve çok fazla farmasötikle başlayan dersimiz var. Tamamen aslında ilaca odaklandığı için bir mesela farmasötik kimya ilaç etkin maddelerine odaklanmış olan bir ders. 5 dönem boyunca görüyoruz ve hani ilaç etkin maddesinin sentezlenmesi için yapılabilecek şeyler olan bir ders. Mesela farmakognozi, İrem burada sen devralabilirsin.
Evet, <laughs> bunun hakkında birkaç şey de ben söyleyeyim. Dediğim gibi ben hani burayı tercih ederken de en başta bitkilere olan ilgimden dolayı da aslında biraz ekstra bir şeyle gelmiştim. Pandeminin girmesiyle aslında biz derslerin çoğunu yüz yüze ve etkin bir şekilde alamadık. Yani bu biz maalesef şanssız dönemdeniz. Bayağı bir laboratuvarımız bu konuda hani çöpe gitti. Ama şey konusuna gelirsem, farmasötik botanik ve farmakognozi konusuna gelirsem, farmasötik botanik dediğimiz gibi botanik hani bir bitki bilimi. Farmasötik olarak yazdığımız zaman da ilacın bitkiyle aslında alakasını görüyoruz burada. Etnobotanik vesaire çalışılıyor normalde burada ama bitkilerin genel olarak işte etkilerini, anatomilerini, morfolojilerini öğreniyoruz. Daha sonra farmakognozi dersleri geliyor. Bitkiden etkin madde, bitkiden ilacı olan o kısmı, o sürecin hepsini görebiliyoruz. İşte bitkinin herhangi hangi kısmından ne izole edilebilir de bunu ilaca dönüştürebiliriz, bunu nerede kullanabiliriz? Bunların laboratuvar uygulamalarını da aynı şekilde görüyoruz.
Güzel.
Derslerden aslında bahsedecek olursak mesela yine aslında en başta aynı zamanda bir sağlık bölümü olduğu için çok fazla anatomi, fizyoloji dersi ve tabii ki en temel olarak bir farmakoloji dersiniz var. Onun dışında eczacılıkta farmasötik teknoloji dersimiz var. Burada aslında ilaç formülasyonlarının geliştirilmesine, yani bütün dozaj formlarında katı, sıvı, parenteral tarzında hepsini tek tek görüyoruz. Aynı zamanda bunların hepsini laboratuvarda yapıyoruz ve aynı zamanda bu derste kozmetik sektörüyle de bağlantılı. Yine ruj tarzında kozmetik şeyleri de aslında aynı zamanda eczacılığın çok da bilinmeyen bir alt dallarından birisi. Yani sadece kimyagerler değil, eczacılar da bu alanda çok fazla çalışıyorlar.
Dediğimiz gibi hani bu anlattıklarımıza aslında bakılınca eczacılığın çok multidisipliner, her tarafa eli değen bir bölüm olduğunu görüyoruz. Hani eczacılığa sadece ilaç vereceğim, işte yok bir şeyleri ezberleyeceğim, hastalıkları vesaire hani bu şekilde bakılmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü saydığımız birçok bölüm aslında hayatın her bir parçasına, işte dediğimiz gibi fabrikalar, hani bu üretim için fabrika kısmı, üretimde formülasyon kısmı, kimya, biyoloji, bitki, yani kozmetik, çok farklı alanlarımız var ve buna uygun hepsinden çeşit çeşit ders görüyoruz. Yani bunu da altını çizmek istiyorum burada açıkçası. <laughs>
Teşekkür ederim. Aday öğrencilerden sıklıkla şu tarz sorular geliyor. Ezber yapmayı sevmiyorum. Bu bölümü okuyabilir miyim? Sizce ezber yapmayı sevmeyen birisi bu bölümü okuyabilir mi?
Dediğimiz gibi yani hepimiz az çok lisede kimya derslerini görüyoruz veya işte biyoloji, yani sayısal dersleri görüyoruz. Bu derslerin bir kısmı ezber gibi görünse de aslında mantığını oturttuğumuz zaman hani çoğu şeyi, ilk öğrendiğiniz şeyi ikincide kullanabiliyorsunuz. Daha sonra onu bir bakıyorsunuz bir sonrakinde var. Hani temeli sağlam alabildiğimiz takdirde aslında her şeyi az çok öğrenebiliyoruz. Ama işte farmasötik, botanik, farmakognozi, o dediğim özellikle bitki alanlarında isim ezberleme konusunda hani biraz ekstra bir ezber kısmı olabiliyor. Çalışılırsa bunlar yapılabilecek şeyler. Seven yapabilir. Farmakoloji, evet isimler var ama sonuçta biz onun temelini de öğrendiğimiz için hepsi yavaş yavaş oturuyor ve hepsine bir bakıyorsunuz, hepsini biliyorsunuz.
O zaman bir diğer sorumu sorayım. Bölümümüzün yurt dışı imkanları neler? Eczacılık mezunları yurt dışında kolaylıkla iş imkanı bulabiliyor mu?
Bölümün yurt dışı imkanları aslında ilk olarak yurt dışında Erasmus aklımıza geliyor ki zaten bu yine hani Hacettepe'nin her bölümde olduğu gibi belli bir kontenjan var. Yine klasik hani not ortalaması ve aslında Erasmus'ta yabancı dil sınavından aldığınız puana göre hani tercihlerle yurt dışında okuma imkanımız oluyor. Eczacı olarak mezun olduktan sonra fakültenin kendi topluluğunda da var olan bir alt dalla da hani Uluslararası Eczacı Federasyonu var ki bununla da zaten öğrenciler de sürekli iletişim halinde, uluslararası kongreler vesaire aslında hep bu şekilde bağlantıda kalabiliyoruz. Mezun olduktan sonraysa Yurt dışına iş yapmak hangi alanda olduğumuza bağlı olarak değişiyor. Mesela bir firmada çalışıyorsanız, ki bu zaten uluslararası bir firmaysa, yani yurt dışı ayağı olan bir firmaysa yurt dışında çalışmak çok da zor olmuyor. Yani o firma sayesinde farklı departmanlarda, farklı ülkelerde gidilebiliyor. Ama eğer yurt dışında bir eczane açmak isteniyorsa orada çok daha farklı bir süreç işleniyor. Yani yasal şeyler çok farklı oluyor. Onların verdikleri eğitim, bizim aldığımız eğitim. Yani arada bir denklik söz olması gerekiyor. Yani onda da ekstra alınması gereken eğitimler vesaire oluyor. Yani her ülkeye ayrı ayrı olarak.
Şu soruyla devam edeyim isterseniz. Bölümden bahsettik, eczacılıktan. Peki bu bölümü Hacettepe'de okumanın artıları ve eksileri neler? Hacettepe'nin size ekstra avantajlar sağladığını düşünüyor musunuz?
Hacettepe'de okumanın en büyük avantajlarından birisinin köklü bir üniversite olması olduğunu düşünüyorum. Ve zaten hani sağlıkta Türkiye'deki en iyi üniversite olarak biraz adını duyurmuş da bir üniversite. Ve bu yüzden çok kaliteli bir eğitim kadrosu var. Yani özellikle yani her profesör alandaki en iyisi diyebiliriz ve hocalarımızla iletişimimiz gerçekten çok kolay. Böyle kapılarına gidip tıklattığımızda çok rahat konuşabiliyoruz. Aynı zamanda çok çok fazla dersler var. Yani alan içinde de alan dışında da. Daha sonra biz Sıhhiye'deyiz yani kampüs olarak. Beytepe'de alan dışı dersler de alabiliyoruz. Yani alan içinde çok fazla çeşitli ders açıldığı için aslında ilgi alanımıza çok kolay bir şekilde odaklanabildiğimizi düşünüyorum.
Ben de bir şey ekleyeyim. Ders programımız açıkçası çok, hani dediğim gibi çok multidisipliner bir alan olduğu için her şeyden bir parça ve çok yoğun aslında bakarsanız. Hani bazen öğrenirken şey diyorsunuz. Neden bunu öğreniyorum ki? Hani bazen çünkü çok ayrıntı oluyor. Ama sonradan fark ediyorsunuz ki hani biz şu an mezun olduğumuz için bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Vay be, bunu iyi ki öğrenmişim. Çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani mesleğimizde belki en iyisi olabilmemizi sağlayabilecek şeylerden biri. O yüzden Hacettepe'nin artısı olarak bunları söyleyebiliriz.
Evet, çok güzel. Peki hazır Hacettepe'den konu açılmışken biraz da okulun ders dışı imkanlarından bahsedelim. Kampüslerden, öğrenci gruplarından. Ve siz öğrencilik hayatınızda neler yaptınız? Biraz bizlerle paylaşabilir misiniz?
Okulun sosyal imkanları en başta ben yine söyleyeyim. Biz Sıhhiye'deyiz ve Sıhhiye kampüsü şöyle sadece sağlık alanından bölümler var ve yanımızda bir hastane var ve şehrin çok merkezinde, yani Kızılay'a çok yakın. O yüzden de küçük bir kampüs. Yani ben Sıhhiye'deyken çok kampüste bir şey yapıyormuş gibi hissetmiyorum açıkçası. Ama Beytepe öyle değil. Beytepe kocaman ve çok güzel. Ki Beytepe'ye de sık sık gidiyordum zaten. Aslında ben okulun en önemli şeylerinden birisi topluluklar elbette. Çok çok çeşitli topluluk var. Ben de aslında 3. sınıfta katılmıştım IEEE'ye. EMBS alt dalında aslında sağlık ve teknolojinin, mühendisliğin birleştiği alanda.
Ve 3 yıl boyunca da orada aslında projelerde yer aldım. Hatta yani o projeler sayesinde de İstanbul'a, Teknofest'e gitme fırsatımız oldu. Daha sonra daha farklı topluluklarda, bölümlerden arkadaşlarım oldu. Yani bunlar güzel şeyler.
Ben de anlatayım. Ben aslında öncelikle topluluğa katıldım. Ben 5. sınıfta katıldım. Birazcık geç kalmışım ama hani yine de olabildiğince bütün şeylerden hani yararlanmaya çalıştım. Eğer olur da lisans üstünde yine burada olursam tabii ki her zaman katılmaya devam etmek istiyorum. Bunun dışında bizim Eczacılık Fakültesi'nin kendi topluluğu var. Farmasötik Gelişim Topluluğu. Bu topluluk da yine isminde farmasötik olduğundan anlayabilirsiniz zaten bize ait olduğunu. Bu topluluk aslında gerçekten üyeleri çok sıkı çalışan bir topluluk bana sorarsanız. Gerek kongreleri olsun, söyleşileri, etkinlikleri olsun, alanında uzman insanları bize hani getirtip konuşma yaptırabiliyorlar. Hani bu şekilde bize çok çok fayda sağlayan bir topluluk olduklarını düşünüyorum. Bunun dışında dediğimiz gibi kozmetik hani çok bilinen bir dal değil. Biz bununla stand açtık mesela aynı o şekilde o toplulukta. İşte ilkokul çocuklarına gittik. Yani böyle çeşitli etkinlikler ve kongreler yapılabiliyor. Yine ben kendi katıldığım bir şeyden daha bahsedeyim. Bizim eczacılık fakülteleri, Türkiye'deki eczacılık fakülteleri arasında olan bir yarışma var. Hasta bilgilendirme yarışması. Her fakülte, yani katılmak isteyen fakülteler kendi aralarında bir temsilci seçip bunu ulusal yarışmaya gönderiyorlar. Ve bu yarışmada da 3 aşamadan oluşan bir yarışmaya giriyoruz biz burada. İşte sevgi, sanat ve bilim olarak 3 aşamadan oluşuyor. İşte bir kısımda soru cevaplıyoruz. Bir kısımda laboratuvar becerilerimiz ölçülüyor. Daha sonrasında da iletişim becerilerimiz ölçülüyor. Yani bu şekilde bir program var. Hani böyle bir şey, ben sosyal olarak hani buna katıldım. Benim için çok çok güzel bir şeydi. Hani güzel bir etkinlikti. Çok kendimi ifade edebildim, bir çevre edindim. Eğlendim, öğrendim, öyle diyebilirim. Hani kesinlikle gelecek hani arkadaşlara tavsiye edebileceğim şey bu. Elinizden gelebildiği kadar topluluk, etkinlik ne varsa hepsine katılması gerektiğini düşünüyorum. Hani kimin nereye ilgisi varsa o kişi oraya gitmeli bence. Çünkü üniversite hayatı her zaman bulunabilecek bir şey değil.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda Ayşenur'un söylediklerine bir şey eklemek istiyorum. Aday öğrencilerimizin çoğu bizi mühendislik topluluğu olarak tanıyor.
Hı?
Ancak sizin de olduğu gibi farklı bölümlerden birçok arkadaşımız bizlerle çalışabiliyor. Eğer ki okulumuza gelirseniz sizi de topluluğumuza bekleriz. İlla ki çalışabileceğiniz bir alan buluruz size de. Son olarak da videoyu kapatmadan önce okulumuzu tercih edecek öğrencilere neler söylemek istersiniz? Birkaç cümleyle alalım isterseniz.
Ben öncelikle Hacettepe'de olacakları için şanslı olduklarını düşünüyorum. Çok büyük bir üniversite ve çok fazla bölüm var. O yüzden bakış açıları, deneyimleyebilecekleri çok fazla şey olacak. Eczacılık için de şunu söylemek istiyorum. Eczacılık hani ilaca dair her noktada yapabileceğimiz bir şey ve aynı zamanda günümüzdeki teknolojiyle birleştirdiğimizde çok daha ileriye götürebileceğimiz bir meslek. O yüzden bence çok güzel.
Ben de bir şeyler söyleyeyim. Eczacılık tabii ki evet bu Başından beri söylediğimiz üzere çok geniş bir alan ve Hacettepe olarak bakacak olursak da Ankara'nın merkezinde bir okul. Hani iki kampüsümüz var, olanaklarımız çok güzel, akademik kadromuz çok çok güzel ve dediğimiz gibi hani hocalarla iletişim kurabilmemiz bile bizim için çok çok büyük bir artı. Daha iyi en ileriye sloganıyla her zaman hani biz Hacettepe'nin başarabileceklerine inanıyoruz açıkçası. Bekleriz eğer gelirseniz. Yardımcı olmak isteriz. Hani herhangi bir şekilde soru sorma şansı yani isteyen varsa bile bir şekilde bize ulaşabilir. Biz yardımcı olmak her zaman isteriz.
Sizlere videomuza bugün katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım bugün bir nebze de olsa aday öğrencilerimizin soru işaretlerini giderebilmişizdir. Eğer ki ekstradan sormak istediğiniz bir şeyler olursa bu videonun yorum kısmına ve bizim IEEE Hacettepe YouTube hesabımıza ve diğer sosyal medya hesaplarımıza sorularınızı bırakabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için sizlere.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
ederim.